Ay ne oluyor ya? Ben uyuyamayacak mıyım? Bu ses de ne? Aa! Baba baba benim karnım acıktı. Bugün bize mangal yakar mısın? Kızım kahvaltıda mangal olur mu hiç? Olur olur, canım istedi. Ben bir kraliçeyim, istediğim olsun. İşte harika butlar, etler varmış. Ya ne yapıyorsun Efekan? Hiç, halay çekiyorum. Deliloy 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 deli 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 deliloy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Esra Games kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu yeni villamıza yeni eşyalar getireceğiz. Biraz daha yaşanmış bir hale getireceğiz. Şimdi ben buraya bir koli hazırlamıştım. Diğer kolileri de beraber yapacağız. Şuralara ayakkabılar koyalım. Çantamızı ve diğer ayakkabımızı da şuraya koyalım. Terliklerimiz. Ay çok mu fazla oldu? Ya da çantaları şöyle yukarıya koyalım. Montumuzu asalım. Ev terliğimiz ve yine ayakkabımız. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Daha bir sürü şey getireceğiz. Anahtarlar, bir sürü şey, mutfak eşyaları. Önce bir okulumuza gidelim arkadaşlar. Bakalım okulda neler toplayabileceğiz. Şöyle şuradan hemen. Gel bakalım tatlışım. Bu anahtarlarımız evin anahtarı olsun mesela. Evde kullanırız. Bunu alalım buradaki temizlik için. Evde temizlik malzemelerini yerine koyarız. Teşekkür ederiz. Şuradaki dolaplara bakalım. Buralarda kullanabileceğimiz ne var? Aa, bu okul topunu alabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar evimize şöyle bir sürü tabak. Şu bardaklardan da alalım. Şu tepsiler girer mi? Hayır. Tutmuyorsun, o halde tepsiyi başkasına veririz daha sonra. Buradaki pembe makyaj malzemelerini alabiliriz. Çok güzel. Tut bakalım. Sen de gel. Sana da şu bilgisayar koltuğunu versek taşıyabilir misin? Tutsan. Evet, tuttun. Arkadaşlar buradaki mutfak eşyalarını da alalım. Hadi bakalım. Şurada sabah kahvaltısı için bunu da alalım. Şu bisküvilerimizi de alalım. Burada çarcımız var. Şöyle anahtarlarımızı buraya asabiliyor muyuz? Hayır. Anahtarlarımız o halde burada kalsın evden çıkarken. Çok kolay bir şekilde alırız. Şimdi burada mutfak malzemelerimiz ve makyaj malzemelerimiz var. Şöyle içecek bardaklarımızı nereye koyalım arkadaşlar? Ne kadar çok tabağımız oldu ya. Misafirlerimiz gelecek herhalde bizim. Ne dersiniz? Bardaklar. Yine temizlik malzememiz. Nereye koyacağız? Şöyle bir bakalım. Burada kalsın.
Şöyle harika makinelerimiz var. Makarnamızı şuraya alalım. Aslında bunlar harika mutfak malzemeleri. Bunları böyle alalım. Şöyle tahta kaşığımız çok önemli. Bisküvimiz var burada. Onlar burada kalabilir. Tenceremiz var burada yine çok güzel. Ay, tavamız. Tavamızı da böyle buradaki bebek arabamızı arkadaşlar. Bebeğimiz çünkü bahçede arabasını sürecek. Merhaba şekerler. İşte arabamız burada kalsın. Gel bakalım şuraya da bebeğimiz için güzel bir oyun alanı yapalım. Açalım, daha sonra buraya oyuncak malzemeler getir. Şu yastıkları da hiç sevmedim. Buraya yeni ve güzel yastıklar getirelim arkadaşlar. Gel bakalım, bu bilgisayar koltuğumuz. İşte buraya çok uygun. Siz uyurken biz odanızı güzelleştiriyoruz. Gel bakalım. Sen burada durabilirsin. Bakalım şu makyaj malzemelerimizde neler varmış. Sen burada kal. Daha makyaj malzemesine ihtiyacımız var. Hadi gidelim ve toplayalım. Bakalım şurada birkaç tane maske alalım arkadaşlar. Kalpli maske ve çilekli maske çok güzel. Şöyle kızlar çekelim bakalım. Allık alalım. İki renk. Birisi mor olsun. Gel bakalım, rujları unutmayalım. Rujlarımızı dizelim oraya. Çünkü ben rujları çok seviyorum. Bir de arkadaşlar yatağımızın üstüne şöyle güzel örgülü süsler yapalım. Şöyle şunu da aldık. Banyomuzu biraz daha böyle güzel süslü yapalım. Allıklarımızı hemen koyalım. Burada krem kutumuz var arkadaşlar. Şunları başka yerde kullanacağız. Burada bizim bir kedimiz mi var yoksa bir sürpriz mi gelecek? Şunu da tut bakalım. Şunu da alalım şöyle. İşte buradayız. Odamıza harika bir yastık yapacağız arkadaşlar. Bu eski yastıkları ben çok sevmedim. Evet, şöyle yatağımızın üstünde bir tane de erkek kardeş için yapalım. Ona da şöyle bir... Bu ne arkadaşlar, böyle farecik mi? Hamster mı? Bu da senin yatağın için. Senin arkadaşın olsun. Çok... Aa, bir tane de küçük bebeğimize yapalım. Ona ne yapalım arkadaşlar bakalım. Ona da bir ördek yapalım. İşte burada da senin ördeğin. Banyo zamanı mı? Şurada çok güzel maskelerimiz var. Rujlarımızı nereye dizeceğiz ama? Bir saniye. Sizi şöyle biraz kenara alalım. Burada durun. Evet. Rujlarımızı da arkadaşlar şöyle şuranın üzerine Koyalım. Burada yerimiz var mı? Evet, buraya da koyduk. Ay çok güzel olmuyor mu arkadaşlar? Ben çok beğendim. İşte Aliş bak burada senin için harika bir müzik seti getirdik. Burada arkadaşların geldiği zaman evin içerisinde çok güzel müzikler dinleyebileceksin. Şu boş kolileri de alalım buradan. Bakalım Aliş kalktığında ne yapacak bu müzik setiyle? Evin girişini de şu şekilde bir paspas olsun arkadaşlar. Bunu da böyle paspas gibi. Hadi ayaklarını sür bakalım paspası. Sür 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 sür, bütün çamurlar çıksın. Evet, aferin, işte böyle. Ay balığımız dışarı kaçtı. Durun arkadaşlar. Tamam, bir tane fanusumuzu buraya koyduk. Bak. Evet arkadaşlar, iki tane aynı balığımızdan oldu. Şöyle balık yeminiz burada kalsın. Siz şöyle bir kenara çekilin. Neler olduğunu ben bir anlayayım. Balığın birisi Aliş'in, diğeri de arkadaşlar tabii ki Pınar'ın balığı olacak. Sen de gel, sen de burada dur. Şu yastıkları şöyle koyabiliyoruz. Eski yastıklardan çok sıkılmıştım. Bu yastıklar çok daha güzel ama kalabalık oldu burası ya. Arkadaşlar buradaki fanusumuz kaybolmuş. Buradaki duruyor. Bu oyunda bir tuhaflıklar olmaya başladı. Şöyle evimizin içerisine şu küçük evi de koyduk mu? Bu da büyük abinin. Ay ne oluyor ya? Ben uyuyamayacak mıyım? Bu ses de ne? Aa! Bu da ne? Bana özel bir müzik aleti arkadaşlar. İnanmıyorum, harika bir radyo var burada. Oh, artık kız arkadaşımı çağırır. Burada bol bol müzikler dinleriz beraber. Aa, çok tatlı işte bir kedi gelmiş benim odama. Yastığımın üstüne koyayım. Çok güzel oldu. Pinar sabah oldu, uyansana Pinar. Ay, ay ne oldu abicim? Sabah oldu, kalksana. Aa, bilgisayar koltuğu. Artık ben bir gamer'ım. Harika oyunlar oynayacağım. Ya Pınar, bunları kim getirdi bize ya? Ay ne kadar da güzel bir kedi. Ben seni severim. Gel bakalım şöyle. Ay hadi abi, karnım çok acıktı. Tamam tamam, benim de çok acıktı. Dur bir dakika, üstümü giyeceğim. Ben bugün güvenlik görevlisiyim. Böyle pijamam burada kalsın. Suçluları yakalayacağım. Merkez, alo alo merkez. Tamam, bütün suçlar yakalandı. <laughs> Pinar hadi gel, çok güzel bir oyun buldum. Ya ben nasıl hemen hazırlanayım? Bir dakika, üstümü seçmem lazım buradan. Hangi kıyafetimi giysem acaba? Ay böyle çok süslü bir kız oldum ama ne yapayım? Çok beğendim. Baksanıza. Harika süslü bir kraliçe prensesi geliyor. Çekilin. Ay dolabımı kapatayım. <laughs> Yeni gamer. Aa, müzik çalacağım. En iyi müzik grubu benim. Yuhuu. Na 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 na. Ay gitarımı bırakayım. Abi bekle, geldim.
Geldim Aliş, ne yapıyorsun? <gasps> İnanmıyorum, bizim balığımız mı var? Evet, baksana annemler bize sürpriz yapmış. Dur dur ben besleyeyim ya abicim. Tamam besle hadi. Ye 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 ye. Dur, ne yapıyorsun kızım ya, balığı öldüreceksin. Ya ölmez ya, baksana hepsini yedi, karnı çok acıkmış yazık. Pinar ya, senin de boyun bayağı küçülmüş he. Ben bayağı abi olmuşum. Baksana seni geçmişim. Uf abi ya, ben de büyüyorum, ben de ablayım. Böyle saçma şeyler söyleme. Tamam kızım ya. Oo, güvenlik şimdi iş peşinde. Herkes yolundan çekilsin. <laughs> Çok komik olmuşsun. Baba baba benim karnım acıktı. Bugün bize mangal yakar mısın? Kızım kahvaltıda mangal olur mu hiç? Olur olur, canım istedi. Ben bir kraliçeyim, istediğim olsun. Benim prenses kızım ne istiyorsa yapalım. Dolapta et var mıydı? Şöyle bir bakalım. İşte harika butlar, etler varmış. Şu tavuğu yapalım. Bak babacığım varmış, çok güzel tavuk var. But var. Bir daha tavuk var. Hadi ben sana yardım edelim. Mangal başına iyi, tamam gel bakalım yardımcı şef. Durun beni de bekleyin. Tamam Aliş hadi gel sen. Aa Efekan ne yapıyorsun burada çocuğum? Amca ya burada uyuyakalmışım da yaz günü oh serin püfür püfür, bizim bahçemiz yok da. İyi tamam hadi mangal yakacağız, sen de kal. Ay mangal mı, bayılırım. Şimdi kızım ben şöyle ateşimizi açtım. Hadi ver bakalım şöyle tavukları, butları. Oh mis gibi de kokmaya başladı. Ben burada keyfime bakayım baba. Oh, hani yardımcı olacak. Ben bu kadar yardım ediyorum babacığım. Tamam tamam canım benim. Şu etleri iyice çevireyim de yanma sen. Oo Efekan hadi gel sen de bin istersen. Tamamdır, bir de ben deneyeyim. Hop. Ay bu çok güzelmiş. Ay ay ben ayakta duramıyorum, buna düşeceğim galiba Aliş. <laughs> Ya Efekan ya bir şey de beceremedin. Ay eviniz çok güzel olmuş ya. Çok beğendim Aliş ya. Keşke biz de böyle bir ev alsaydık. İyi ben artık gideyim. Mangalda sonra yerim. Annemler merak eder. Tamam ben seni yolcu edeyim. Hadi bakalım. Annene babana selam söyle tamam mı? Ay tamam tamam söylerim. Hadi görüşürüz. Ya ne yapıyorsun Efekan? Hiç halay çekiyorum. Deliloy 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 deli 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 deliloy. Ya Efekan yeter artık ya. Yeter saçmaladın.